Arkadaşlar bu dünya yani bu bir şey mi oldu yani? Herhalde Kur'an'ın ahkamı ortadan mı kalktı bilmiyorum. Bu din iman eskilere mi gelmişti yani? Hiç kimse kıskanmıyor ya. Kıskançlık kalktı ortadan. Bir adamın kızını götürüp kiliseye, liseye yani üniversiteye vermesi ne demek bana anlatan birisi bile bana bunu anlatabilir mi ya? Zerre kadar haysiyetin, namusu, şerefi olan adam kızını üniversiteye verebilir mi ya? Ben bunu değerlendiremiyorum, bilmiyorum. Yani bu din iman eskiye mi lazımdı yani? Bugüne lazım değil mi ya? Cennetin kokusu 500 seneden hissedilir, duyulur. Deyyus onu dahi alamayacaktır. 500 sene mesafeden cennetin kokusunu alamayacaktır deyyus. Yani kızını, karısını kıskanmayan. Puanlar açıklandı. Bizim kız çocuğu için hukuk fakültesi uygun mu? Orada anası mı var, babası mı var? Veya anası babası bile olsa o 20-25 yaşındaki kız çocuğunu 20-25 yaşındaki tosunların arasına nasıl sokuyorsun? Bunu bana söyle bakayım. Bir kadın bir erkekle bir arada durmaz. Demiyor ki eğer takva değillerse. Öyle mi? Bir kadın bir erkekle efendim halvet-i sahiye sayılacak bir zaman içinde bir odada bir arada var, bulunamaz. Oraya şerh koymamış. Eğer takva sahibi ise bir şey olmaz. Çünkü oradaki şehvet takvayı tanımaz. Oradaki şehvet takvayı tanımaz. Bu hukuk fakültesine gidecek kız nerede kalacak? Efendim şeyde kalacak. Kız yurdunda kalacak. Kız yurtları olduğu gibi başka şeyler var da çarşafları birbirine bağlayıp pencereden aşağı inip bilmem neyine sevgilisine gidenler de var. Sen bu şehveti neyle önlersin? Allah'tan kork da kızını gönderme derim ben sana. Melek. Allah'tan kork, kızını öyle yerlere gönderme. Ben bir gün bu İstanbul'da o dere içinden gelirken o yeni yapılan şeylerde hani bir iktisatçı bir yer kuruldu ya. Orada herhalde okul var, yüksek okul var ki dağılmış. Binlerce erkek kız birbirine karışık oradan çıktılar. Allah şahittir, tüylerim diken diken oldu. Dehşet aldım.
Bu nasıl iştir diyorum ya, bu nasıl iştir? Bu adamın, bu kızın babası anası bu kadar erkeğin arasına bu kızı nasıl gönderir? Bu nasıl olur? Bunda hiç mi vicdan yok, hiç mi insaf yok, hiç mi merhamet yok, hiç mi namus yok? Hadi dinini imanı bir tarafa bırak. Bunda hiç mi namus, hiç mi kıskançlık yok?